Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için şahane görüntülerimiz var. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti birlikte gece gezmelerine giderken beraber şekilde hazırlanmış ve çok şık bir vaziyette muhteşem ayna karşısında pozlar vererek esrarengiz görüntülerini paylaşmış oldular. Sizler için Hanker çiftinden çok hoş görüntüler getirmekteyiz. Görüntülerimiz herkes tarafından çok beğenilecek. Birbirine yakışan çiftimizin esrarengiz kareleri bitmek tükenmek bilmiyor. Evet arkadaşlar, aşk dolu görüntülerle yine Hanker çifti sizler için gelmiş oldu. Mükemmel ikilimizden yine muhteşem görüntülerimiz geliyor.